Herkese merhaba. Dolar TL paritesinde dün işlemler 19,65, 19,74 bant aralığında pozitif yönde hareket etti. Türkiye'nin 5 yıllık kredi risk priminde 600'lerin yükseliş eğilimi devam ederken gün içinde 652 seviyesi test edildi. Yurt içinde önemli bir veri akışı bulunmazken ABD'de büyümenin öncü göstergesi ve tüketici davranışlarına ilişkin sinyal vermesi açısından takip edilen sanayi üretimi ve perakende satışlar izlendi. ABD'de perakende satışlar Nisan'da aylık %0,4 arttı. Piyasada beklenti %0,8'de bulunuyordu. Ülkede sanayi üretimi ise düşüş beklentilerinin aksine %0,5 büyüdü. Ayrıca gün içinde Fed üyesi Mester, enflasyonun hala yüksek olduğunu belirtti. Bugün ABD'de inşaat izinleri ön planda olacak. Dolar TL'de 20, 20,50 ve 21 seviyeleri direnç, 19,60 seviyesi destek olarak takip edilebilir. Euro dolar paritesi dün 1,0855, 1,0905 dar bant aralığında hareket etti. ABD'de borç krizine ilişkin belirsizliklerin artması ile gün içinde dolar endeksi 101,5 üzerinde güç kazandı. Euro bölgesinde büyüme çeyreklik dönemde %0,1 artarak yıllık %1,3'te sabit kaldı. Küresel piyasalarda bugün ABD'de önemli bir veri akışı bulunmazken Euro bölgesinde final tüfe rakamları takip edilecek. Euro dolar paritesinde 100 günlük ağırlıklı ortalama 1,0855 üzerinde kalındığı sürece yukarı yönlü tepki yükselişleri görülebilir. Yukarı yönlü tepki yükselişlerinde 1,0925, 1,10 ve Fibonacci %61,8 düzeltme seviyesi 1,1080 paritenin kademeli dirençlerini oluşturmaktadır. 1,0855 altını geri çekilmelerde ise yükselen trend desteği 1,08, 1,0760 ile 1,07 destek olarak takip edilebilir. Ons altın tarafına baktığımızda dünkü işlemlerde 1985-2018 dolar bandında hareket ettikten sonra günü 1988 dolardan eksi yönde tamamladığını görüyoruz. Fed üyesinden gelen şahin tondaki açıklamalar ve 10 yıllık tahvil faizlerindeki yükseliş değerli madeni baskıladı. Dolar endeksi günü 102,591, 10 yıllık tahvil getirileri %3,54'ten tamamladı. Faiz oranlarının yeterince sınırlayıcı seviyede bulunmadığını belirten Cleveland Fed Başkanı Mester, para politikasının daha da sıkılaştırılması gerektiğini söyledi. Kritik 2000 dolar seviyesinin altında gerileyen değerli madende kısa vadeli olarak 1975 ve 1957 seviyeleri destek olarak takip edilebilir. Buranın altında ons altın 1925 seviyesini test edebilir. Yukarı yönlü hareketlerde ise 2022 ve 2020 dolar direnç seviyeleri izlenebilir.